Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla da tekrar karşınızdayım. Hemen şöyle bir Tyrell'da atladım arkadaşlar. Arkadaşlar aslında burada atlamazdım, adam çıkmaz ama arkadaşlar şu ara Tyrell'da atlayan bayağı fazla. O yüzden ben hemen Tyrell'da atladım. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Başka pek abonem yükselmiyor, like de gelmiyordu. O yüzden ben de video çekmiyordum. Ama benim izleyenleri de videosu bırakmak istemedim. Tekrar kamera başındayım. Şu pompa silahı da iyi seviyesi. Oyuna hiç hiç getireceğim ya. Allah Allah, o kadar adam geliyor dedik. Kimse gelmiyor. Şu bak zaten bir kere bir şey yapması, yanıltması dişimi kıracağım. Hemen üstümüzde biraz. Üstümüzde yanıydı sanırım. Aynen yanıydı. Gel böyle. Gel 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 gel. Gel gel buraya gel. Şaka yapmıştım. Keklik gibi avladık adamı. Bak sen miydin? Korktum vallahi bir. Şöyle geçelim. Arkadaşlar benim pek yani silah desenim yok. Ben oyuna pek para yatırmıyorum arkadaşlar. Hatta ben oyuna daha hayatımda hiç para yatırmadım. Hiç bu oyuna para yatırmadım ben. Para yatırmayı da düşünmüyorum açıkçası. Sadece benim çok az silah desenim var. Kıyafetlerim de az. Ama bana bu ne diyor ya? Ben zaten bu oyunu eğlenmek için oynuyorum yani. Pek de önemli değil benim için desenler.
Burada da var. Hiçbir şey yok. Tabi uzun uzun loot yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Siz de sıkılırsınız. Gidelim buradan hemen. Arkadaşlar suya girdiğinizde rezon şey yapmıyor. Bilmeyenler için bunu söyleyeyim. Vurmuyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur da bilmeyenler için söyledim. <coughs> Ha. Yuh be. Ne demek oğlum? Sonra nasıl sıkamadı lan? Vallahi şaşırdım. Ağaç bug'ı var ya. Güzeldi. Hadi çık be, ne korkak adamsın. Sıktın sıktın o kadar. O kadar canım indirdi. Ne korkak adam bu ya. Var ya tam pusucu, en doğru zamanı bekliyor ha. Abi çıkacaksın ama alan geliyor. Vallahi ikimiz de vuracak hadi. Benim kitim de yok hadi lan. Of. Uğraştığımız tiplere bak ya. Oğlum çık lan artık. Elim terledi ya.
Gerçi bu adamı araştıracağım da. Büyük ihtimal bu beni alacak ya. Böyle pusular en doğru zamanı sesi için. Hadi lan. Başka yerde adam var ama bu her an çıkabilir ya. Bak var ya, vurulmuyor ki ya. Hayır. Lan. Muhteşem bir adaletin var. Oyun. Ya şu an bir adaletin var. Bunu anladım.